Daha yeni ayrılmışken işimden, özledim çocuklarımı şimdiden. Ah, alkışlar yüreğimi hoplatır, çocuklar güzelliği anlatır. Yok artık eski yeteneğim, yok, yok. Ve yalnızım kendimden çok. Yalnız yollardayım, işsiz, güçsüz. Tümden yeteneğimi yitirdim. Dudaklarım da, kalbim de sessiz. Neşeyi, eğlenceyi yitirdim. Yok artık eski yeteneğim, yok, yok. Ve yalnızım kendimden çok.
Aa, burada bir palyaço var.
Evet, bu bir gerçek palyaço.
Evet, bu bir palyaço.
Hem de gerçek bir palyaço.
Merhaba.
Merhaba.
Ne güzel, şimdi onunla oynar oynar güleriz.
Tam zamanında geldi, canımız da sıkılmıştı.
Senin topun var mı?
Topun yoksa lütfen bize bir takla at. Ne olur takla atar mısın?
Takla atmayacaksan bari ne bileyim işte bir şeyler yap. Hani palyaçolar yapar da güldürür ya.
Aa, sen ne biçim bir palyaçosun?
Üzgün.
Üzdün mü?
Kırgın.
Kırgın mı?
Kızgın.
Kızgın mı?
Evet, ben.
Eğer bir derdin varsa bizimle paylaşabilirsin. Aman böyle de olmaz ki.
Bizim bildiğimiz palyaço havada top döndürür, top zıplatır, takla atar.
Çember çevirir ve türlü oyunlarla insanları güldürür, eğlendirir. Ama bunların hiçbirisi sende yok. Mahsus mu yapıyorsun?
Şunu da açıkça söylemeliyim. Biz üzgün palyaço istemiyoruz, yoksa şaka mı yapıyorsun?
Sizi anlıyorum. Bakın ben artık bu istediklerinizin hiçbirini yapamam. Çünkü...
Senin burnun nerede?
Burnu yok.
Ben de demiyorum, senin burnun nerede?
Senin burnun nerede?
Sizi anlıyorum. Palyaço deyince aklınıza ne geldiğini biliyorum. Ben de önceden havada top döndürür, top zıplatır, takla atar, çember çevirir, türlü oyunlarla insanları güldürür, eğlendirirdim. Ama...
Ama...
O günden sonra...
Hangi günden sonra?
Oturun, size olduğu gibi en başından anlatacağım. Güzel bir bahar akşamı. Herkes beni seyretmek için Toplanmıştı. Sahneye çıkmamı dört gözle bekliyordu. Güzelce giyindim, makyajımı yaptım. Tam sahneye çıkacaktım ki burnumun olmadığını fark ettim. Aramaya koyuldum. Odamın altını üstünü taradım. Yoktu burnum yoktu. Arkadaşlarıma seslendim. Onlar geldi. Onlarla birlikte aradık taradık yoktu. Sanki
Yer yarılmıştı da içine düşmüştü.
sıram gelmişti. Sahneye çıkmalıydım. Ama ben daha önce hiç burunsuz gösteri yapmamıştım. Çığırtkan yüksek sesle beni çağırdı. Som, Som diye bağırın bağırın bağırdı. Benim adım Som. Bana palyaço Som derler. Neyse ben vakit kalmadığını anlayınca sahneye çıktım. Çıkışı çıkış. Hiçbir numarayı beceremedim. Ve hiçbir şeyi yapamadım. Burnum olmayınca da beni işten kovdular.
Burnunu kaybettikten sonra hiç neşeli oyun yapamadın mı?
Neşeli oyunu bırak. Hiç oyun yapamadım. Ne top tutabildim ne de çember çevirebildim.
Demek bütün marifet burundaymış. Burun gitmiş, oyun da gitmiş.
Evet aynen öyle.
Olur mu canım? Bir burun bu kadar yetenekli olur mu? Bence sen burnunu kaybedince kendine olan güvenini yitirmişsin.
Ben de öyle dedim.
Öyle dedin ama.
Ama suçu, burnunu kaybedince kendine olan güvenini yitirmişsin. Oysa bu geçici bir şey.
Olur mu canım? Ondan sonra kaç kez denedim biliyor musun sen? Olmadı işte. Yeteneklerim geri gelmedi.
Yeterince denedin mi?
Denedim.
Kaç kez denedin?
Çok.
Sayıyı söyle, kaç kere denedin?
Ne bileyim en az 20 kere denedim işte.
İzin ver sana yardım edelim.
Boşuna uğraşmayın. Burnum olmadan siz hiçbir şey yapamazsınız.
20 kere denemişsin. Bir de bizimle dene de kaybedersin. Eğer başaramazsan yoluna devam edersin.
Tamam bari eğlendiremedim. Size biraz böyle meşgul olursunuz.
Evet, şimdi sen şurada otur. Biz şu köşede senin yeteneğine kavuşma işini ayarlayalım. Bakın bu palyaçonun hiçbir şeyi yok.
Bence numara yapıyor.
Saçmalama da öyküyü dinle.
Dinleyelim bakalım.
Palyaço burnunu kaybedince kendine olan güvenini yitirmiş. Bunu sağlamalıyız.
Ne bu inek mi ki sağmalıyız?
Arda!
Tamam tamam öyle yiyecek gibi bakmayın.
Şimdi gidip biriniz mandal getirsin. Mandalı burnuna takalım ve yetenek verici bir burun sağsın, tamam mı?
Tamam.
Cebinde malzemelerin var değil mi?
Var.
Güzel, şimdi onları çıkarır mısın?
Senden tek bir isteğimiz var. Gözlerini şu bezle kapatacağız ve biz ne dersek yapacaksın. Korkma canım, bildiğin oyunlarla ilgili.
Evet, güzel bir göz bu oldu.
Nice tatlım bağlaya benzedin ama endişe doysun.
Palyaço Tom gösterisinin başlamasına çok az kaldı. Evet Tom, sana bir sürprizimiz var. Kaybettiğin burnundan daha yetenekli bir burun bulduk. Taktım. Yalnız burnuna sakın elleme, yoksa bütün gücün uçar gider.
Bu burun burnumu sıktı biraz.
Sıkacak tabii. Bu burun kaybettiğim burnundan daha güçlü bir burun.
Evet, hissedebiliyorum. Bu burun eski burnum gibi kokuyor.
İlk numara için malzemeler Arda verecek ve başlıyoruz.
Bakın bu iki topu sihirli suya batırdık. Yere düşmeyecekler. Senin numaranı yapıp yapmadığına bakacağız. Sayıyoruz.
1, 2,
3.
Hey, yaşasın, başardın.
Gerçekten yapabildim mi?
Çok güzel çevirdin topları havada.
Çok iyisin palyaço.
Şimdi sıra çember çevirmede. Nasıl hissediyorsun kendini?
Mükemmel. Hadi çabuk verin.
Çemberler bende. Al ve başla. Sayıyoruz.
1, 2, 3. Hey, yaşasın. Bunu da başardın.
Doğru söyleyin, çember çevirmeyi de mi başardım?
Vallahi danslar gösterirlerdi, ıslanırlardı. Şimdi sıra taklatmada, nasıl hissediyorsun?
Çok iyi.
Sayıyoruz. Her üstümüzde bir takla çığırsın. 1, 2, 3.
1, 2, 1, 2, 3. Hey, yaşasın. Bunu da başardın. Sen büyük bir palyaçosun. Ya ya ya, şa şa şa, palyaço çok yaşa.
Gerçekten bunu da mı başardım?
Ne sandın ya? Küçük kırmızı artık gözlerini açabiliriz.
Açalım.
Açmadan kaçalım.
Ne?
Şakaydı.
Senin şu soğuk şakaların yok mu?
Palyaço gel de gözlerini açalım.
Bu ne?
Burun.
Böyle burun olur mu?
Olmaz.
Yani siz beni kandırdınız öyle mi? Benimle dalga geçtiniz.
Hayır, bizi yanlış anladınız. Biz sadece senin yetenekli olduğunu ispat etmek istedik.
Kısa bir süre önce burnunu kaybedince kendine olan güvenini yitirmiştin. Biz dostların sana bunu ispat ettik. Gözlerin kapalıyken bile yapabildiklerinin daha fazlasını daha iyi bir şekilde yapabilirsin.
O zaman ben burunsuz yaptım tüm gösterimi.
Ne sandın ya? Küçük kırmızı top bir burundur.
Ve sadece gerçek burunu süsler.
Bu yeter ki kendine ve yüreğine güven.
Yüreğine güven Som.
Yüreğine güven Som.
Haklısınız. İnsan çalışarak edindiği, geliştirdiği yeteneğini asla kaybetmez. Ben küçük bir bahaneye sığınıp hiç yoktan sebeplerle kendime haksızlık ettim. Küçük bir başarısızlığımın yeteneklerimi yok ettiğine inandım.
Oysa sen hep yetenekliydin.